Evet, pamuk şeker çok güzel kokuyor. Çok güzel. Mendu Bey, hocalarıma da ikram et ha. Şu an pamuk şeker sırasında bu gördüğünüz vatandaşlar. Bu gördüğünüzde onların işte liderleri. Evet, gözleri görelim. Bunlar YouTube'da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, çok güzel. Gözleri görelim. Evet, buna pamuk şeker canavar diyoruz.
Birbirinizi itmeyin ama. Birbirinizi itmeyin ki sıra size gelsin. Bak, şuradan bak, bak araya gir. Kolları uzatın. Uzatın kollarınızı. Kolunu uzat bakalım. Uzat kolunu şöyle. Uzat sen de geriye doğru. Açıl geriye doğru. Geriye doğru. Hadi gelin sen de al. Gel bakalım biraz yapışmayın, yapışmayın. Hepiniz alacaksınız.
Melek.